Evet arkadaşlar, selamlar. Bugün Perşembe ve seçime çok az gün kaldı. Borsa İstanbul'da da sert bir yükseliş görüyoruz. Hem BIST 100'de hem BIST 30'da ve borsanın geneline yayılmış bir yükseliş hareketi görüyoruz. Tabi burada iki tane ihtimal var. Birincisi, yapılan anketlere ve eğilime göre Kılıçdaroğlu'nun birinci turda seçilmesi olasılığı ve bunun fiyatlandığı gibi bir senaryo önümüzde olabilir. Tabi bu anketler bildiğimiz kamuoyuna açıklanan seçim anketlerinden ziyade bugün belki Fatih Portakal'ı izleyeniniz de olmuş olabilir. İş dünyasının, yabancı yatırımcıların da yaptırdığı anketler var. Seçim sonrasında oluşabilecek eğilimi ölçmeye çalışıyorlar. Çünkü şu bir gerçek, bizim borsamız ve özellikle bazı belli başlı büyük şirketler çok çok ucuz. Dolayısıyla buraya gelmek için fırsat kollayan bir yatırımcı grubu da var. Bunu da görmek lazım. Tabii olasılıklar üzerinden de bir değerlendirme yapmamız lazım. Birinci olasılık dediğimiz gibi Millet İttifakı'nın ve Kılıçdaroğlu'nun ilk turda seçilmesi ne dair bir senaryo. İkincisi ise tabii seçim öncesinde elindeki varlıkları biraz daha milleti içeri çekerek boşaltmak isteyen bir yatırımcı grubu da olabilir. Tabii bu da ihtimaller arasında göz ardı edemeyiz. Fakat ne olursa olsun şunu görmek gerekiyor. Seçim sonrasında bir belirsizlik ortadan her şekilde kalkacak. Ve Millet İttifakı'nın seçilmesi borsa açısından ilk başta zaten pozitif bir hava yaratır ama daha uzun vadede, orta uzun vadede ciddi bir yabancı yatırımcı gelmesini sağlar. Bu da kısa vadeli yükselişten sonra satış fırsatı ve sonrasındaki daha orta vadeli yükseliş trendini beklemek adına da düzeltmelerden sonra daha kuvvetli bir alım fırsatı anlamına gelir. O yüzden bu tarafı dikkatli bir şekilde irdelemek lazım. Tabii buradaki senaryolar biraz çeşitli. İlk turda bitmesi pozitif tüm piyasa fiyatlamaları açısından. İkinci tura gitmesi bir belirsizlik yaratır. Tabii bu ikinci tura gitmesinin yaratacağı belirsizliğin de koşulları var. Kılıçdaroğlu'nun %48-49 gibi sınırda bir oy alması ve güçlü girmesi ve Millet İttifakı'nın parlamentoda güçlü bir sandalye sayısına ulaşması ikinci tura dair belirsizliği de bir miktar aslında ortadan kaldırır. Sadece bu arada neler gerçekleşebileceğine dair sosyal olaylar açısından bir negatif fiyatlama söz konusu olabilir. Ama her halükarda İkinci tura da kalsa 2 hafta sonra bir seçim süreci bitmiş olacak. Belirsizlik piyasaların en sevmediği şeydir ve ondan sonra kim seçilirse seçilsin borsada yukarı yönlü bir trend olur. Evet, Cumhur İttifakı seçilirse çok kuvvetli bir trend olmaz çünkü politikaları görmek isteyecek bütün yatırımcılar. Ama Millet İttifakı seçilirse ne yapacağını zaten net bir şekilde açıkladığı için daha pozitif bir hava oluşur. Fakat şunları çok net ortaya koymak lazım sevgili arkadaşlar. Daha önce hep belirttiğimiz bir takım parametreler var. Yani endeks çok ucuz hem TL bazlı hem dolar bazında ve dolar yükseliş trendinde Doların daha da yükselmesiyle birlikte daha ucuz hale gelecek. Enflasyon var, her şey artıyor ve dolayısıyla hisse fiyatları nominal olarak kağıt üzerinde zaten bu vesileyle de sürekli ucuzluyor. Özellikle büyük şirketler, BIST 30'daki şirketler ve BIST 100 içerisindeki bazı güçlü şirketler gerçekten bedava. Endeks ucuz diyoruz ya, endeksten çok çok daha ucuz seviyede, çok ucuz piyasa çarpanlarıyla fiyatlanan firmalar var. Tüm bunları ortaya koyduğumuzda borsada zaten bu kadar 4 aydır, 4,5 aydır düşen bir trend sonrasında yükseliş beklemek anormal olmaz. Ve şunu hep hatırlatmak lazım. Şimdi evet, piyasalar düşerken, insanlar borsa düşerken üzülüyor. Fakat bu tarz durumlar gerçek fotoğrafı görmeye engel oluyor. Gerçek fotoğraf da şudur. Borsa tarihi boyunca sürekli düşmüştür. Sizin bu yaşadığınız düşüşlerden çok daha sert düşüşleri de yaşamıştır. Ama sonunda hep yukarı gitmiştir. Sonuçta şirketler batmıyor, şirketler kar etmeye devam ediyor ve faaliyetler, ekonomik aktivite sürüyor. Burada önemli olan hep altını çizdiğimiz, sabredebileceğimiz bir yapıda portföy oluşturmaktır. Nedir bu? Sektör çeşitliliği, hisse çeşitliliği yaratmaktır. Güçlü şirketlerde olmaktır. Bununla birlikte sabredebilmeyi becermektir. Tabii sabredebilmenin de temel yolu ihtiyacınız olmayan parayla yatırım yapmaktır. Bunları hep ifade ettik. Artık yüzlük yüzlük kuyruğuna geldik. Elbette ki ikinci tura kalması halinde olumsuz senaryolar da var. Mesela 3700'e düşme ihtimali var mı? Var. Ama bence düşük bir ihtimal. Fakat bu seviyelerden borsa artık 3700'e de düşecek diye satılır mı? Bence satılmaz. Çünkü bazı şirketler öyle bir yerdeki hepsi 200 günlük ortalamalarına geldiler, değdiler ve oradan döndüler zaten. Bu da ayrı bir husus. Bunu da altını çizmek isterim. Umuyorum ülkemiz için hayırlı olan bir seçim olur. Sonuçları hepimizi ilgilendiriyor. Hepimizin geleceğini ilgilendiriyor. Bu minvalde karar vermek, belirsizliklere mal vermeyecek yönde stratejik seçim kararları almakta piyasadaki yatırımlarınız açısından da son derece önemli. Kafa karıştırmamak, işte seçilemeyecek adaylara yönelmemek de bunlardan bir tanesi. Bu da naçizane tavsiyemdir. Umarım herkes için bol kazançlı güzel günler olur. Ülkemiz için de çok daha güzel günlerin kapısı açılır diye temenni ediyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Sevgiler, saygılar.